Selamünaleyküm arkadaşlar. Enerjilerle alakalı bugünkü paylaşımımızı merak etmişsiniz. Biliyorsunuz biz evrensel enerjiyi yorumluyoruz. Enerjiler de dönem dönem değişiklik gösteriyor. Bu bazen burçlara göre oluyor, bazen toplu, total bir enerji söz konusu olabiliyor. Bazen rahmani frekansı bastırmaya çalışan şeytani frekanslar, ritüeller yoluyla çok fazla yapılıyor. O da insanların sinir sistemini bozuyor. İnanç durumunu değiştirebiliyor. Namazlardaki, ibadetlerdeki huşu seviyesini değiştirebiliyor. Ama tabii ki şeytanın oyunu olduğu gibi Allah'ın da bu oyunlara karşı bir cevabı var. Bazen Allahu Teala bu oyunları bozmak için bir rüzgar estiriyor. Son zamanlarda bu rüzgar esmeye başladı. Görüyorsunuzdur ki birisine kızgınlık yaptığınız zaman, birisine kötülük yaptığınız zaman, bir hayvana sıkıntı çıkardığınız zaman, eziyet ettiğiniz zaman, yani bir günah olarak bile değil. Yani mekruh olan bir şey yaptığınız zaman bile karşılığını çabuk görmeye başladınız. Bunu herkes hissediyordur. İşte bu Allahu Teala'nın özel bir müdahalesidir. Kendimize çeki düzen vereceğiz. Daha takvalı olacağız. Takva ehli kendine dikkat edecek. Takva ehli mekruhtan bile elinden geldiğince uzak durmaya çalışacak. Takva ehli günahları işlerken titrer ya. Takva ehli mekruhu işlerken bile titreyecek tabiri caizse. Paylaşımda şöyle bir şey dedik. Takva ehli çarşıda gezmez. Takva ehli çarşıda, pazarda o beni görsün, millet alışverişte görsün diye bir şey yapmaz. Takva ehli gösteriş olsun diye serpme kahvaltı yemez. Takva ehli gösteriş olsun diye marka giyinip marka arabalara binmek zorunda değil. Yani ihtiyaç olmayan şeylerden uzaklaşmak takvanın gerçekleşmesine yardımcıdır. Ne, yani nefsimizi beslemeyeceğiz. Elimizden geldiğince dikkat edeceğiz. Bu tür videoları zaman zaman paylaşmaya çalışıyorum ama gerçekten çok yoğunuz. Rabbim hepimize yar ve yardımcı olsun inşallah. Yine de takipte kalın arkadaşlar. Canlı, canlı yayınlarımızı izleyin. Özellikle üzerinizdeki blokajlardan kurtulmak çok önemli. Eğer üzerinizde negatif enerji blokajları varsa yıldızname bakımı ile yıldız düşüklüğü tespit bakımlarınızı yaptırın. Biyoenerji seanslarını, negatif enerji temizliği için biyoenerji seanslarını alın. Hatta kendinizde bu konuda bir ilgi, bir meyil görüyorsanız mutlaka havas eğitimlerinizi de alın. Biyoenerji eğitimiyle yetinmeyin. Cümleten Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere inşallah.